Pastane simitlerine meydan okuyan, çıtır çıtır, ev yapımı bir lezzete hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, besin değerleri ve önemli klinik uyarılar videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Lezzet Pusulası, N D A bugün sizi çocukluğunuza götürecek, pastanelerdekilere taş çıkaran nefis bir simit hazırlıyoruz. İlk adımımız, mayayı uyandırmak. Bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık sütü yoğurma kabına alıyoruz. Unutmayın, bu ılıklık, mayanın doğru şekilde aktive olması için kritik, zira maya canlı bir organizma ve ideal sıcaklıkta en iyi şekilde çalışır. Üzerine bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı instant maya ekleyip spatula ile güzelce karıştırıyoruz. Şeker, mayanın en sevdiği besin kaynağıdır. Onun hızla çoğalmasını ve hamurun mükemmel kabarmasını sağlar. Ardından bir yemek kaşığı dolusu tereyağını ilave ediyoruz. Bu, simidimize hem eşsiz bir lezzet katacak hem de dokusunu zenginleştirecek. Şimdi sıra unumuzda. Önceden elediğimiz unumuzu azar azar ekliyoruz. Bu tarif için yaklaşık dört beş su bardağı un kullandık ama unun markasına ve kalitesine göre miktar değişebilir. Unumuzu eklerken bir tatlı kaşığı tuzu da ilave etmeyi unutmuyoruz. Hamurumuz yoğunlaşmaya başladığında spatulayı bırakıp elimizle yoğurmaya geçiyoruz. Simit hamurunun en önemli sırrı, poğaça hamuru gibi yumuşacık olmamasıdır. Çıtır çıtır bir simit için hamurumuzun mümkün olduğunca katı ve ele yapışmayan bir kıvamda olması gerekiyor. Bu katı kıvam, pişirme esnasında gluten ağının daha güçlü kalmasını ve simidin o kendine özgü çiğnenir ama çıtır dokusunu kazanmasını sağlar. Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız, simidiniz de o kadar pürüzsüz ve lezzetli olur. Yaklaşık on dakika kadar tezgah üzerinde yoğurduktan sonra, hamurumuzu tekrar yoğurma kabına alıp, üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ sürüyoruz. Üzerine streç film ve temiz bir bezle kapatarak oda sıcaklığında otuz ila kırk dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Simit hamurunun çok uzun süre mayalanmasına gerek yoktur, aksi takdirde tadında mayhoş bir aroma oluşabilir. Eğer kahvaltınıza taze simitler yetiştirmek isterseniz, hamuru akşamdan yoğurup hiç bekletmeden buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sabaha kadar yavaşça mayalanır ve işinizi kolaylaştırır. Mayalanan hamurumuzu toparlayıp tezgah üzerine alıyor ve on iki eşit parçaya bölüyoruz. Bu bezeleri yuvarlak değil, videodaki gibi uzun rulolar halinde hazırlıyoruz. Bu şekil, simitleri daha kolay burup şekil vermenizi sağlayacak. Hazırladığımız bezelerin üzerini tekrar streç filmle örtüp on beş dakika dinlendiriyoruz. Bu dinlenme süresi, hamurun gluten yapısını gevşetir ve açarken çok daha esnek olmasını sağlar. Dinlenen bezelerden birini alıp parmak uçlarımızla rulo şeklinde uzatıyor, ardından ters yönlerde burup iki ucunu birleştirerek simit şeklini veriyoruz. Göreceksiniz, ne kadar kolay şekil alıyorlar. Tüm simitler hazır olduğunda pekmezli karışıma geçiyoruz. Yarım çay bardağı üzüm pekmezine, yarım çay bardağı su ekleyip iyice karıştırıyoruz. Üzüm pekmezi yerine elma veya dut pekmezi de kullanabilirsiniz. Her biri simidinize farklı bir lezzet ve renk katacaktır.
Başka bir kaba da bir buçuk su bardağı kavrulmuş susamı hazırlıyoruz. Simitlerimizi önce pekmezli suya, ardından bolca kavrulmuş susama bulayıp, yağlı kağıt serili fırın tepsimize diziyoruz. Susam, simidin sadece lezzetini değil, lif ve mineral değerini de artırır. Tepsiye dizdiğimiz simitlerin üzerini yine ince bir bezle örterek, oda sıcaklığında yirmi beş dakika kadar tepsi mayasına bırakıyoruz. Bu son mayalanma, simitlerin fırında daha iyi kabarmasını ve daha pofuduk olmasını sağlar. Fırınımızı iki yüz derece alt üst ayarda ısıtırken, simitlerin nar gibi kızarması ve çıtır çıtır olması için, fırının içine ısıya dayanıklı bir kapla biraz su koyuyoruz. Bu buhar, simidin kabuğunun kurumasını geciktirerek, fırında daha iyi kabarmasını ve o efsanevi çıtırlığı yakalamasını sağlar. Simitler nar gibi kızarıp fırından çıktığında, ilk sıcağı geçince doku testine geçiyoruz. Dışı çıtır çıtır, içi pamuk gibi yumuşacık, tam da hayal ettiğiniz gibi bir simit. İçerisinde kesinlikle hamurlaşma yok, pişmaniye gibi tel tel ayrılıyor. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.